Önceden 500 TL'ye evimizin birçok ihtiyacını alır poşetleri doldururduk. Şimdi ise 500 TL'ye 2 paket cips ve bir kola alabiliyoruz. Ve en beteri ne biliyor musun? Artık psikolojik olarak tepki vermiyoruz. Çünkü buna alıştırıldık. Markete gidiyorsun, etiket fiyatları sürekli değişiyor. Hiçbir yerde böyle bir rezalet göremezsin. Adam yurt dışında bir aylık maaşla telefon alıyor, biz ise alabilmek için aylarca çalışıyoruz. Onlar tatile gidiyor, dünyayı geziyor, biz ise ay sonunu nasıl getireceğimizi düşünüyoruz. Sevgilinle ya da arkadaşınla bir kafeye gitmek bile lüks oldu. İki kahve içip yanında tatlı yesen 1000 TL hesap geliyor. Sonra da insanlar neden mutsuz, neden gergin diyorlar. Utanmadan çalışıp karşılığında sadece karnımızı doyurabildiğimiz bu hayat için teşekkür etmemizi bekliyorlar. Sözlerimi Charles Darwin'in güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Seni cennet vaadiyle kandırıp fakirliğe mahkum edenlerin hayatlarına bir bak. Bu dünyada cenneti yaşadıklarını göreceksin. Bence bu söz her şeyi gayet güzel bir şekilde özetliyor.